Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar F M yirmi bir Mobile oynayacağız. Gördüğünüz gibi yeni bir seriye başlıyoruz. İlk önce Galatasaray serisiyle başlayacağım arkadaşlar. En az üç sezon oynamayı, e, düşünüyorum, umut ediyorum. Sonra Fenerbahçe ve Beşiktaş serileri de olacak arkadaşlar. Bakalım ligde, Süper Kupa'da ve Ziraat Türkiye Kupası'nda, Avrupa Ligi'nde, Şampiyonlar Ligi'nde ne kadar ilerleyebileceğiz. Galatasaray'la başladım. Evet. Böyle kulübün dinamikleri böyle, zaten bunu gerek yok göstermeye. otuz, otuz milyon euroluk bir paramız var. Kaptanlıkta da direkt şurada Luyindama'yı seçiyorum ve devam ediyorum. Akhisar'la hazırlık maçımız varmış ama şuradan hemen şeyi değiştireceğim. Menajer seçenekleri. Ee, bir saniye. Kulübün hazırlık maçlarını kontrolünü üstlenir yapacağım. Biz hazırlık maçlarını oynamayacağız çünkü gereksiz. Mustafa Muhammed iki ay sakatlandı. Akhisar'ı iki sıfır yendik. Etebo iki tane atmış. Güzel. Bu bölümde biraz transfer yapacağım arkadaşlar. Teknik heyet bizi karşılıyor diyor. Neyse şimdilik gerek yok buna. Evet. Tamam, menajer seçeneklerine girmiştik. Şimdi şuradan as takıma girelim. Ben düzey tiki takayı seçeceğim. Ve bu formasyonla oynayayım. Yok. Bir saniye. Formasyonumuzu değiştirelim. As takıma girelim. Şunu değiştir. Şu yap. Tamam. Düzey tiki taka. Formasyonumuz dört dört iki baklava mı olsun? Baklava düzeninde oynayalım arkadaşlar. Şimdi tempo hızlı, yaratıcı özgürlüğü, disiplinli, genişlik şöyle dengeli yapıyorum. Takım mantalitesi hücum. Savunma çizgisi dengeli. Pres her yerde, topa tedbirli, evet. Offside ve zaman geçirme olsun. Hücumda savunmayı zorla. Şut at, bekleri ileri çıkar. Bunu böyle yapıyorum, bunu böyle yapıyorum. Duran toplarda Mustafa Muhammed bir olsun, Radamel iki olsun. Bir saniye, Oğulcan değil. Falcao'yu iki yapalım. Ondan sonra şutlarda Onyekuru'yu oynatmayacağım bu düzende. Feghouli olsun, Ryan Babel olsun. Kaptanımızı seçmiştik zaten. Evet. Akıl hocalığını da yapalım. Arkadaşlar oyunu bilmeyenler için de baştan başlamak iyi oluyor. Öğrenirsiniz hem. Şuradan takım raporu tavsiye edilen on bir. Babel, Falcao, Feghouli, Emre falan filan. Tamam. Bunu da bir ayarlayalım hemen on birimizi. Muslera'ya yakın gelecekte bir teklif sunacağız.
Şimdi arkadaşlar bazı oyuncuları A iki takıma falan göndereceğim. Ama ilk önce bir kadromu ayarlamam gerekiyor. Ligi bu arada Gençler Birliği, Konya ve Kayseri maçlarıyla açıyoruz. Güzel. Kolay bir fikstür. Şimdi Omar'ı kanat beke dönüştürelim. Luyindama, Luyindama ve Donk'u da halledelim. Saracchi'yi, o da kanat bek. Bir dakika, Marcao'nun burada işi yok. Şuraya Taylan'ı koyalım. Gezen oyun kurucu. Gedson'u ofansif oyun kurucu yaptım. Belhanda'yı koyuyorum. Aslında bunları koymamın bir mantığı yok. Hazırlık maçını kendi oynayacağı için değiştirecek ama şimdilik şöyle yapalım. Zaten Samsun maçından sonra değiştirecek. Şimdi ben Mbaye Diagne'yi geri çağırmak istiyorum. Çünkü Diagne ile ben kayda almadığım bir sezonda otuz dört gol atmıştı Diagne. Avrupa Ligi'ni kazanmıştım gene Galatasaray'da. O yüzden Diagne'yi geri çağıracağım arkadaşlar. Yok, Diagne bu takımda değil. Diagne hangi takımdaydı ya? Full bir saniye. Şuradan kulüp bul diyelim. Avrupa, İngiltere'yi bulalım. İngiltere. Aston'da değil de bu adam nerede oynuyordu ya? Ben mi unuttum acaba? Aston Villa'da mıydı Diagne? Arkadaşlar bu ara transferde hangi oyuncuları alacağımı da ya-, yazarsanız sevinirim. Çünkü gerçekten transfer yapmak da zor da ben bu Diagne'yi bulamadım. Diagne Fulham'da mıydı? Yo, burada da değil. Diagne neredesin dostum? West Brom'daydı değil mi Diagne? Aynen ya, tamam. Diagne'yi geri çağırıyorum arkadaşlar. Mbaye Diagne'yi kulübümüze geri kazandırıyorum. Adamın West Brom'da olduğunu unutmuşum ya. Neyse, şuradan hemen Samsunspor'u da yenelim. Uğurcan'ı kiralayalım. Transfer durumu kiralanabilir. Şuradan da kulüplere öner deyip kiralık yapalım. dört sıfır yendik Samsun'u. Rio Ave'ye gönderelim Uğurcan'ı. Tamam, görüşürüz Oğulcan Çağlayan. Oradan pişsin de gelsin. Şimdi şurada golleri kim atmış? Falcao, Luyindama, Onyekuru çift atmış. Şuradan hemen takım raporuna bakıyorum. Tavsiye edilen on birde Babel Falcao hala. Şöyle bir bassam Diagne kaçıncı santrifor? Diagne gözükmüyor şu anda. Neyse, devam abi. Antalya deplasmanında var arkadaşlar. Antalya'ya beş iki yenildik maşallah. Serdar Gürler Show. Yani Antalya'da yenilmezsin. Neyse. Şuradan Aston Villa. Aa, dur. Önümüzdeki sezon forma numaraları isteniyor demiş. Listeyi göndermişler. Otomatikman tamam.
Devam edelim. Artık transfer zamanı bence. Aston'a da üç iki yenildik. Falcao atmış, Emre atmış. Oyuncu aramaya bir bakalım şimdi. Transfer listesindeki oyunculara bir göz gezdirirsek. Bizim maaş bütçemiz yok. Oyuncu satmamız gerekiyor. Şu Falcao'yu bir satış listesine koyabilirsem. Geç onu satamam büyük ihtimal ama satsam iyi olurdu. Bir saniye, Falcao'yu hemen şöyle transfer listesine koyalım. Kulüpleri öner. Maşallah. Adam altı milyon euro maaş alıyor. Yani kimse almaz. Gene de şansımızı denedik. Şuradan Sofyan Feghouli'yi de koyalım. Bunu da sanmıyorum alacaklarını ama. Kerem de koyacağım çünkü dört dört iki baklavada kanat oyuncularına yer yok biliyorsunuz. Lines kalsın. Şuradan Fatih'i de koyalım abi. Ondan sonra Emre Taşdemir'i de koyacağım. Emre nerede? İlk on bire koymuşlar. Hey Allah. Tamam, Emre'ye de görüşürüz. Hatta Ömer Bayram'a da görüşürüz diyelim. Gitsinler, gerek yok. Bize maaş bütçesi lazım. Evet, Süper Lig'e başlıyoruz artık. Muslera sakin ol. Paramız yok ya. Öneremiyoruz kardeşim, bir sakin. Saracchi sakatlandı. Evet, şimdi kadromuzu bir kuralım arkadaşlar. İlk önce şuradan takım raporuna. Babel, Falcao falan filan. Tamam, önemli olan forvet attı benim için. Bir şey diyeceğim. Cagney'i çağırmadım bu. Bir dakika, Cagney A iki takımda. Evet, o yüzden. Cagney'i as takıma taşıyalım. Şimdi takım raporuna bakalım. Bak, Cagney Falcao oldu. Tamam arkadaşlar. Falcao'yu şöyle fırsatçı golcüye koyuyorum. Cagney'i ilk on bire yerleştiriyorum. O da fırsatçı golcü. Taylan'ı şöyle yapıyorum. Gezen oyun kurucu. Fernandez, Emre Kılınç. Şuradan Belhanda'yı yerleştiriyorum. Gedson yerine. Feghouli'yi koyuyorum forvet arkasına. Evet, ofansif oyun kurucu olarak. Ryan Donk'u koyuyorum pasör stopere. Luyindama'yı koyuyorum düz stopere. Evet. Omar'ı koyuyorum. Saracchi sakat olduğu için Emre Taşdemir oynasın. Sıkıntı yok. Onu modern bek yapacağım. Emre fazla ileri çıkmasın, gerek yok. Şimdi Ömer Bayram'ı yedeğe alalım. Babel'i koyalım. Halil'i koyalım. Mustafa Muhammed yorgun. Kondisyon düşük. Onu oynatmayacağım. Marcao'yu koyalım. Arda'yı şu boşluğa çekelim. Son olarak da Linnes'i koyalım. İki bekte de oynayabilir. Yedlin'i de Ömer'le değiştireceğim. Evet, Mbaye Diagne'ye de on yedi numaraya verelim. doksan bir verebilirdik aslında ama. Evet arkadaşlar, ben şimdi kaydı durduracağım. Hemen maç sonucuna geleceğim.
Evet arkadaşlar, ligin ilk maçında Gençler Birliği'ne Türk Telekom Arena'yı dar ettik adeta. on altıda Cagney attı. Ben bu adamı boşuna çağırmadım West Brom'dan. otuz beşte Feghouli attı. yetmiş altıda Feghouli duble yaptı penaltıdan attığı golle. Lige üç sıfırlık galibiyetle başladık ve ben bilerek Muslera'yı oynattım. Yani kalecimiz, kalede de Okan Kocuk vardı, öyle düşünün. Halil Dervişoğlu ile Falcao'yu akıl hocalığı yapalım. As takım artık Muslera'yı alalım şöyle, tamam. Şimdi Lincoln takımıyla oynayacağız. Emre Akbaba'nın harika gelişimiymiş. Kiralanabilir yapıp kulüplere kiralık olarak önerelim. Lincoln G I B ile oynayacağız arkadaşlar. Evimizde ağırlayacağız. Kolay bir eşleşme. Avrupa Ligi öneleme turunda. Kadromuz aynı. Saracchi döndü mü? Saracchi dönmüş ama kondisyon düşük. Arkadaşlar önerilere yazın. Transfer etmemi istediğiniz oyuncuları. Ben de onları transfer edeyim. Şöyle kulübü olmayan oyunculara bir baksak. Kimler vardır? elli altı sayfa. Maşallah. Ya burada iyi oyuncu olacağını düşünmüyorum ama bazen serbest oyunculardan çok iyi performans çıkaranlar oluyor. Ben Andrea Petanya'yı almıştım buradan yirmi sekiz yaşındayken. Adam on sekiz gol on asist yapmıştı geldiği sezon, düşünün artık. Beleş aldığım oyuncu. Neyse, burada oyuncu yok gibi. Ben bir de kiralık oyunculara bakacağım. Oyuncu arama. Şunu tümü yapalım. Kiralık listesi diyelim. Bak Cemal Musiala var. Bu adamı kesinlikle alın arkadaşlar. Kesinlikle almanızı tavsiye ediyorum. Bu oyuncu gerçekten dehşet bir şey. İki sezon sonra değeri yüz on iki milyon eurolara çıkıyor. Gerçekten almanızı tavsiye ediyorum. Orkun var ama Feghouli de iki tane atmıştı ama Orkun da kiralayalım. Orkun da iyidir. Şöyle yüzde on maaşını da bize diyelim hatta. Kostas Tsimikas'ı alalım. İki tane sol bek satıyoruz. Tsimikas'ı da kiralarsak iyi olur. Zaten iyi bir oyuncu o da. Liam Delap'ı daha önce almıştım ama gerek yok, şu an on yedi yaşında oyuncuyu oynatmayız. Evet, şu üç kiralık oyuncuyu kadromuza katarız. Evet, Lincoln'u ağırlıyor Galatasaray. Bakalım neler olacak. Ben yine kaydı durduracağım arkadaşlar. Siz sıkılmayın diye yapıyorum. Evet arkadaşlar, maç sonuna doğru görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, Lincoln'de evimizde üç sıfır iniyoruz. Feghouli, Cagney ve Falcao'nun golleriyle. Emre Kılınç'ın sakatlığı biraz moralleri bozdu. Emre Kılınç bir ay sahalardan uzak kalacak. Üçüncü yönelimde kimle eşleşmişiz bakabilir miyim? Servet'te ile eşleşmişiz. Gene kolay bir kura. Evet, üç kiralık oyuncuyu da renklerimize bağlıyoruz. Aslında Feghouli iki maçta üç gol attı ama Cemal Musiala ve Orkun Kökçü'yü alalım. Feghouli ile forma rekabetine girsinler.
İyi olur. Forma rekabeti iyidir. Konyaspor deplasmanına gidiyoruz ligde. Evet, Emre Akbaba'yı Sarpsborg'a altı aylığına kiraya verdik. Şimdi şuradan bir tavsiye edilen on bire bakalım. Evet, bakın Orkun Kökçü ile Musiala formayı alıyor gördüğünüz gibi. Cagney'i şöyle koyup Musiala'yı koyalım böyle. Musiala pres yapan forvet. Orkun'u Feghouli ile değiştiriyorum. Şimdi orta sahada Emre Kılınç olmadığı için Feghouli'yi orta sahaya çekebiliriz. Aslında şöyle yapabiliriz. Böyle daha sağlıklı olur. Mustafa Muhammed'i de Halil'le değiştirelim. Etebo, Etebo'yu alır mıyız? Emre Akbaba ile değiştiririz. Kostas Tsimikas'ı da Linnes'le de, Linnes'le değiştirelim. Hatta bir saniye, Saracchi daha kondisyonsuz. Tsimikas'ı on bire alalım. Aynen. Linnes'le de Emre Taşdemir'i değiştirelim. Şimdi Kostas Tsimikas yirmi bir istiyormuş. Onyekuru var orada. Şunları da şöyle rastgele koyuyorum. Bunlar önemli değil. Evet, maça gelelim tekrardan. Bu videoyu da bu maçın ardından sonlandıracağım arkadaşlar. Şu maçı da oynatalım hemen. Ben maç sonunu göstermeye gidiyorum hemen. Evet arkadaşlar, mükemmel formumuzu dört sıfırlık Konya deplasmanına devam ettiriyoruz. Feghouli bir saat oynadı. elli sekizde çıkardım gol attıktan sonra çift gol attı. Duble yaptı. Musiala ilk maçında gol attı ve kiralıktan döndürdüğümüz Cagney üç maç üç gol oldu. Feghouli gerçekten üç aylar modunu açtı. Biliyorsunuz Feghouli üç aylar topçusudur. Adam mükemmel oynuyor. Bakın Feghouli ve Cagney de haftanın on birine seçildi. Evet, Emre Akbaba'yı kiraya verdik. Orkun Kökçü on günlüğüne sakatlandı. Yani Feghouli o kadar iyi gidiyor ki ben bu adamı hala oynatmaya devam edeceğim. üç maçta beş gole ulaştı. Ligde de ikide iki ile zirvedeyiz. Hatta şöyle bakalım, Beşiktaş bir galibiyet alırken Fenerbahçe'de birde bir yapmış. Fenerbahçe'de eksik maçı var. Hemen şu Servette ile oynayalım. on birimi hazırlıyorum. Gedson Fernandes'i buraya koyuyorum. Şuraya da bir orta saha monte edebilir miyim? Orta sahamız yokmuş. Neyse, Radamel'i koyalım. Tamam. Evet arkadaşlar, bu maçta bu videonun son maçı olsun. Servette de ikide iki ile gidiyor. Biz de bu sezon üç resmi maçın üçünden kazandık. Evet, maçı başlatıyorum arkadaşlar. Maç sonunda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, Servette F C'de deplasmanda Feghouli ve Cagney'in golleriyle yeniyoruz. Her maç Feghouli ve Cagney en az bir gol atıyor. Feghouli gene penaltıdan attı. Hatta kırkıncı dakikada Feghouli penaltı kaçırdı arkadaşlar. Feghouli şimdiden çok gole ulaştı. Tsimikas antre, antrenmanlarda çok iyi oynuyormuş. Güzel. Jamal Musiala iki asist birden yaptı. Charleroi ile eşleştik arkadaşlar. Evet, bu videoyu burada bitirmek istiyorum arkadaşlar. Şuradan oyunu kaydet diyorum. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Devam için like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.